Selamlar sisterlarım, brotherlarım, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım bir yaramazlık yoktur. Şu NFT olayına bir girelim istiyorum. Sıfırdan yüze hızlı bir şekilde. NFT ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi size bu videoda anlatacağım. Lütfen sonuna kadar dikkatlice izleyin. Bu konu hakkında bilgi arayan arkadaşlarınız olursa bu videoyu onlarla paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün Ramazan Bayramı'nın arifesinin arifesindeyiz. Şimdiden Ramazan Bayramınızı kutluyorum. Uzun zaman sonra ilk defa bu kadar rahat bir bayram kutlayacağız pandemi sebebiyle. Bildiğiniz gibi birçok kısıtlamalar vardı. Bunun da ekstra bir heyecanını yaşıyoruz. Umarım bir daha bu tarz salgınlarla sınanmayız. Hemen şunu da ekleyeyim. Bu anlatacaklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben de bu işin uzmanı değilim. Kripto varlıklarla ilgili bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız mutlaka öncesinden çok ciddi araştırmalar yapın. Kazanım şansı olduğu gibi kaybetme riski olduğunu da bilerek bu işlere girin arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 1-1,5 yıldır NFT kavramı dünyamıza girdi. Küçük arkadaşlarımız bile bu işin içinde. Hatta haberleri izlemişsinizdir. 8-10 yaşında çocuklar NFT'ler üretip dünya kadar paralar kazanabiliyorlar. 8-10 yaşında çocuklar bu paraları kazanabiliyorsa biz niye kazanmayalım diye atlıyoruz. İşin içine giriyoruz araştırma yapmadan. Sonra yolun yarısında sıkılıp bırakıp kaçıp gidiyoruz. Ben o kaçıp giden arkadaşlara NFT dünyasına bir şans daha vermeleri için bu videoyu hazırladım. Lütfen dikkatlice izleyin. Şimdi burada örneklerle size bazı şeyler anlatmaya çalışacağım. Daha akılda kalıcı ve daha açıklayıcı olacağını düşünüyorum. NFT'lerin pazarlandığı bir pazar var, OpenSea biliyorsunuz. Şimdi OpenSea'yı açalım. Arama çubuğuna da Barış Özcan yazalım ve aratalım. Barış Özcan'la ilgili bazı NFT'ler var. Tabii kendisinin ürettiği NFT'ler değil. Şimdi bir tanesini açıyorum ben. Burada bir arkadaşımız Barış Özcan'ın YouTube videolarının kapak resimlerini almış, birleştirmiş, NFT haline getirmiş ve bunu satmaya çalışıyor. Yaptığı doğrudur ya da yanlıştır demiyorum. Satabilir, satamaz da demiyorum. Bu tamamen onun yaptığı bir çalışma, onun verdiği bir hizmet ve bunun tabii ki de karşılığında bir şeyler beklemesi normal. Yalnız şunu vurgulamak için bu örneği size gösteriyorum. Eğer Barış Özcan kendisi çektiği ilk videonun kapak resmini NFT'ye dönüştürüp satmak isteseydi, ki ben eminim ki Barış Özcan'ın elinde ilk videosunun kapak resminin yüksek çözünürlüklü bir kopyası vardır. Ve hatta PSD formatında bir kopyası vardır. Çünkü Barış Özcan son derece düzenli biri. Zaten bu başarısı da düzenliliği, kararlılığı ve sistematik biri olmasından kaynaklanıyor. Kesinlikle rastgele kazanılmış bir başarı değil. Bu görseli NFT'ye dönüştürüp bu pazara yüklese ve bir videoyla yaptığı çalışmayı izleyicilerine anlatsa, eminim ki saniyeler içinde bir dakika bile geçmeden Barış Özcan'ın hazırlamış olduğu bu NFT on binlerce dolara satılacak. Burada anlatmak istediğim şu: yatırımcı ve koleksiyoncu yüklenen görselden daha ziyade ya da yüklenen çalışmadan daha ziyade onun hikayesiyle ilgileniyor. Toplumdaki karşılığıyla ilgileniyor. Bunu aldıktan sonra ilerleyen zamanlarda değerlendirip değerlendiremeyeceğiyle ilgileniyor. Bu şekilde buna bir fiyat biçip satın alma ihtiyacı duyuyor. Barış Özcan'ın toplumdaki karşılığı, bir YouTuber olarak başarıları ve bu anlamda faaliyet gösterdiği birçok işteki başarısı yatırımcının ve koleksiyoncunun Barış Özcan'ın bir değeri olduğunu görmesini sağlıyor. Peki abi, ben Barış Özcan değilim. 6 milyon takipçim yok. Anlatacak çok ciddi bir hikayem yok. O zaman ben NFT işinden kaçıyorum diyorsanız durun. Bundan sonrası sizi ilgilendiriyor zaten arkadaşım. Şimdi yine OpenSea üzerinden başka örneklere geçelim. Explore kısmına gelelim, keşfet kısmına. Bakın burada görebileceğiniz birçok NFT üreticisinin eserleri var. Bir tanesine girelim. Ve bu arkadaşların bir koleksiyonuna bakalım. Regulars dedikleri bir koleksiyon varmış. Gördüğünüz gibi 10.000 NFT var burada üretilmiş ve 2000 owners diyor. Yani 2000 kişi buradaki üretilmiş 10.000 NFT'ye sahip. Yani birileri almış ve satmış. 170 Ethereum'lukta bir işlem hacmi olan bir NFT koleksiyonuyla karşı karşıyayız şu an. Şimdi ne yapabiliriz? Bu Regulars koleksiyonunu bakın gördüğünüz gibi burada çeşitli sosyal medya hesapları var. Web sitesi var, Discord hesabı var, Twitter hesabı var, neyse işte. Buraları takip ederek yeni üretilmiş herhangi bir NFT varsa ya da daha önce üretilmiş NFT'lerle ilgili herhangi bir haber varsa satın almaya ya da satmaya yönlenebilirsiniz. Şimdi bakalım bunların fiyatları ne alemde. Mesela bu 178 dolar ve gördüğünüz gibi farklı farklı kullanıcılar bunu almışlar, satmışlar. 178 dolarınız varsa böyle bir NFT alıp değerlendirmek isteyebilirsiniz. Tabii ki de ciddi bir şekilde önce araştırmanız gerekiyor bütün koleksiyonları ve bu koleksiyonları üreten arkadaşları ve ekipleri. Abi benim cebimde 178 dolarım yok. Ben NFT'den nasıl para kazanırım diyorsanız yine aynı şekilde bu tarz arkadaşların Twitter hesaplarını takip edin. Özellikle pazara yeni giren NFT'leri bir şekilde ucuza almanız mümkün olabilir. Ya da bu arkadaşların pazarda kendilerini ispatlamak için birçok kampanyaları oluyor. Retweet yapın, tweetlerimizi beğenin, bizi takip edin şeklinde sizden bazı istekleri oluyor. Ve bunların karşılığında yapılan çekilişlerle size ücretsiz olarak bir NFT hediye ediyorlar. Bu ekibin çalışmaları ileride değerlendiğinde bu NFT'leri iyi paralara satmanız mümkün olabiliyor. Bu da işin ikinci ayağı. Üçüncü olarak Bildiğiniz gibi Metaverse dünyasında satılan arsalar var. Bu arsaları NFT olarak OpenSea'ye aktarma şansınız var. Ve bunları da orada pazarlama şansınız var. Bildiğiniz gibi OVR platform denen bir platform var. Bununla ilgili de daha önce bazı videolar hazırlamıştım. Buralara üyelik süreci, satın alma süreci ya da satış süreci gibi. OVR platformundaki 4 OVR'a, 5 OVR'a almış olduğunuz arsalarınızı OpenSea platformuna çekip orada satış işlemini yapabilirsiniz. Bunu da nasıl yapacaksınız? Aynı cüzdanı kullanacaksınız OVR platformunda ve OpenSea platformunda. İki platformda aynı cüzdanı kullanmanız durumunda oradaki arsalarınız zaten dijitalleştirilmiş NFT olduğu için direkt OpenSea platformumuza çekiliyor. Hemen size onu da şöyle göstereyim. Kendi profilime geleyim. Benim profilimde hidden kısmında gözüküyor bu arsalarım. Çünkü bunları herhangi bir şekilde OpenSea platformunda satışa çıkarmadım. Ama istersem çıkarabilirim. Gördüğünüz gibi benim şöyle bir arsam var ve bunun NFT ID'si şu şekilde gözüküyor. Bununla ilgili bütün açıklamalar vesaireler OVR platformu tarafından otomatik olarak oluşturulmuş olduğu için bunu listelemekte de herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir emek vermeyeceğim. Sadece bunu Polygon ağına bağlayarak eğer satışa çıkarmak istersem küçük bir gas fee ödeyeceğim. Bunu tabii ödeyebilmem için cüzdanımın Polygon ağında olması gerekiyor. Ve Polygon ağında da şöyle bir miktar Matic'e ihtiyacınız var. Bu Matic eğer elinizde varsa bu fee'yi ödeyerek bunu satışa çıkarabilirsiniz. Metaverse arsaları dışında da eğer gerçekten ciddi bir ekip kurabilirseniz pazarlama ayağı, grafik tasarımı ayağı, hikaye ayağı ve bunun dışında sizin sosyal medyaları hesaplarınızı yönetebilecek ciddi arkadaşlarla bir ekip kurabiliyorsanız tabii bir de finansör lazım size. Bu hikayeye uygun görseller hazırlayıp bu hikayeyi sürükleyici kılabiliyorsanız hiç çekinmeyin. Uzun vadede başarılı olma şansınız var arkadaşlar. Sizleri hem endişelendirip hem de <laughs> ümit verdiğim bir video oluyor. Dilerseniz bir NFT nasıl yüklenir hızlı bir şekilde onu da anlatarak videoyu sonlandırayım. Onun dışında sormak istediğiniz sorular olursa videonun altına yorum şeklinde yazabilirsiniz ya da Instagram hesabım üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Discord sunucularımızdan da bizlere ulaşabilir, sorularınızı yöneltebilirsiniz. Şimdi OpenSea platformunda bir NFT nasıl yüklenir hemen size onu da kısaca göstermiş olayım. Şimdi kendi profilime geldim. Benim buradaki koleksiyonlarımdan biri olan Mr. Anybody'nin Cehennemdeki serüvenini anlattığım bir koleksiyonum var. Bunları ara ara OpenSea platformunda pazara çıkarıyorum. Bunları şu şekilde gördüğünüz gibi 36 kişi görüntülemiş. Tabii ki de henüz bir satış gerçekleştiremedim ama konu üzerine ciddi bir şekilde kafa yorduktan ve destek almaya başladıktan sonra bunları da bir şekilde bir değere dönüştürebileceğimi düşünüyorum. Şimdi tekrar koleksiyona geri döneyim ve buraya bir item ekleyeyim. Buraya görselimizi eklememizi istiyor. Ben hemen şuradan NFT dosyamı aldım, açtım. Buraya bir isim vermemiz gerekiyor. Hemen şuraya Fuel Prices diyeyim. External link vermek istiyorsanız verebilirsiniz. Ben herhangi bir şekilde bir link vermeyeceğim buraya. Buraya bir description girmenizi istiyorlar. Şöyle diyelim: Mr. Anybody can't believe the fuel price. Bildiğiniz gibi son zamanlarda akaryakıt fiyatları son derece yükseldi. Ben de buna dikkat çekmek için böyle bir görsel hazırladım. Hangi koleksiyonda olacağını soruyor. İşte gördüğünüz gibi Mr. Anybody'nin cehennemdeki serüveni koleksiyonuna ben bunu buraya aktardım. Bakın, artık farklı farklı ağlar kullanabiliyorsunuz OpenSea'de. Eskiden sadece Ethereum kullanılabiliyordu ve ciddi komisyonlar ödemek zorundaydınız. Gas fee'ler ödemek zorundaydınız çalışmalarınızı yüklerken. Sonra Polygon ağı geldi. Polygon ağında da satış sonrası komisyon şeklinde bir sistem var. Diğer blockchain'ler de buraya katıldı. Bu sayede bir rekabet de oluştu ve daha düşük komisyonlar ödeme şansı oldu. Ben burada Polygon ağını seçiyorum ve Create diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi NFT'miz buraya geldi. Bunu satışa koymak istediğimiz zaman da buraya bir fiyat belirliyoruz Ethereum olarak. Çünkü Solana ağından girmedim. Polygon ağda Ethereum'da çalışıyordu bu sisteme ben başladığım zaman. Ama bundan sonra yeni oluşturacağınız koleksiyonlarda Solana ağıyla bağlanıp Solana üzerinden de satış yapabilirsiniz. Şöyle yapalım, 0.05 yani 141 dolar fiyat verdim. Bir ay süreyle burada listeli kalacak. Ama daha sonra dilerseniz tekrar listeleme şansınız var. Service fee diyor. %2,5 komisyon alacaklar. Sonra bir de creator fee diyor. Ben bu NFT'yi sattıktan sonra benden satın alan da başkasına satarsa bana bir pay vermesini isteyeceğim. Dolayısıyla da bu payı takip edebilmesi için blockchain'in ona bir %5 komisyonda ödeme durumunda kalıyorum. Şimdi complete listing diyoruz. Bunu da cüzdanımızda onaylamamız gerekiyor. Protokollerimizi bu şekilde imzalıyoruz ve your NFT is listed diyor. Yani artık NFT'm listelenmiş durumda. Şimdi hemen şeyde bakalım.
Koleksiyonumuza. Evet, NFT'miz burada. Mr. Anybody'nin benzin fiyatlarına karşı tepkisini görebileceğiniz NFT'miz burada duruyor. Gördüğünüz gibi çeşitli NFT'ler ürettim ve üretmeye de devam edeceğim. Daha sonra daha ciddi ekiplerle çalışmaya başlayarak dediğim gibi bunları bir değere çevirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde NFT ile ilgili daha önce anlatılmamış bazı konuları size anlatmaya çalıştım. Yatırımcıların ilgisini ne çeker? Koleksiyoncuların ilgisini ne çeker? Siz onların radarına nasıl girebilirsiniz? Onların radarına giremiyorsanız bile NFT üzerinde nasıl alım satım yapabilirsiniz? Nasıl bedavaya NFT alabilirsiniz? Ya da Metaverse'te satın aldığınız arsalarınızı nasıl OpenSea'de satabilirsiniz? Bunları hızlı bir şekilde göstermeye çalıştım. Yaptığınız NFT'leri nasıl yükleyip listeleyebileceğinizi de sizlere hızlı bir şekilde göstermeye çalıştım. Söylediğim gibi kafanıza takılan her şeyi yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Mutlaka size cevap vereceğim. Hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Instagram hesabım üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Discord sunucumuz üzerinden de ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bu hizmetlerimin karşılığında videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Sizin bu destekleriniz inanın ki çok önemli. Bizlere hep artı motivasyon oluyor ve bu şekilde de daha faydalı çalışmalarla karşınızda olabiliyoruz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.